Muhtar bi çar azan ve em arabê dana ternê vecê maciran. Cevat rêv got ku hûn cartin ki min bikine muhtar ez 200 kilo döner darda dikim. Kî dixe bila bixwe. Gerisini sen kendin anlat. Kante çi go, zehir te re çi go?
Alî min ra got du zonga min heme ez mete.
He.
Tartım düşündüm mi got du zonga min 6 ay sonra sesim oluyor.
Cevat tuzağa düşmedi anlayacağım.
Seni boşluğa düşürecekler.
Ama beni tuzağa düşürüyor, ben doydum.
Ben dedim, döner de alıyorum, ey Cevat tak dedim, takma dedim. İnekleri bana.
Na na.
Bana
Ama 200 kilo para.
Tamam masaya got du zonga min hem ver oldum mete.
He.
Na na zehir zehir dibe 200 kilo döner ite du tane mozik diken. Du mozikan bide min ez muhtartiye dedim tu birinci azay.
Evet.
Düşündü düşündü biraz Cevat go na yemezler. Şeş manşufu seçim dibi
Seni tuzağa düşürecekler.
o iş pahalıya patlar.
Yani ben seni gelip Cevat baktık Cevat Cevat hesap kitabı yok. Matematik kuvvetli.
Cevat'ta matematik güçlü.
Odaya teslim etti, 6 ay yapar. Ondan sonra köylü istedi mi devam eder. İstemedi mi sesim oluyor.
Bozuk isterim.
Bunu kerim.
Ya işte şey Cevat abi bak şunu hesabını yapmıyorum. Tena 6 ay kir. Renk kerse Amerikan cartın güzel te.
Bak öyle köylü, köylü bir şey demedi mi o aza devam eder.
Çar bozuk da kazanmıştık.
Lay lay belki 4 sene devam etti. Lay bero. Azam.
Na şimdi ama şimdi biz bu vesileyle bir daha muhtarı Cevat yaparsa 200 kilo döneri garantiye almış olduk.
Gelecektin.
Veririm.
Benim 100 kilo döner.
200 200.
Valla 100. Ama 200 kilo döner şimdi.
Cevat bak ben bunu dedim bak ben bunu yayınlarım ha.
100 kilo döner koydum bizim ne kadar seversen. 50 milyon.
Ya öbür öbür öbür
Cevat der o Cevat der.
Miski bile de miski.
Ben abi 200 Arıkı, köndürü, ceridi komple davet edeceğim.
Viski. No, no göle hareket.
Bu düğün ne? Düğün zamanı ne dedi? Düğün zamanı.
Cevat bak ben bunu yayınlarım o zaman.
No, no yayına bak.
<laughs> Ama yemeği kışın ver.
Arşive aldım, arşive aldım.
He?
Zaten şu an canlı yayındaydık. Herkes duydu. Canlı yayındaydık. Evet, şu an herkes duydu.
Cevat'ın gözünde elmayla at bir ya.
Ama ben 100 kilo veririm 100.
Ya 200'den 100'e düşürdü.
Ben bir şey daha anlatayım, onu da ekle oraya. Yani ekle aynı bu da ben mikrofonda konuştum. Dedim ki yarın işte Ne gelecek, gelecek anons ettim.
Veteriner gelecek.
İki kere anons ettim. Gittim Cevat kapıda bekliyor. Dedim ki Cevat anons ettim. Dedi ben duydum dedi. E peki dedim yarın inekleri bırakma dedim. İnekleri dedim, ben niye bırakayım dedi ya.
Ya dedim işte sen o zaman anonsu duymadın. Ya ben dedi yatıyordum dedi. Ya. Dedim bundan sonra dedim anonsu dinle dedim ya.
Ya muhtar olsa hem de Raşadi gün denko da romde biz bas.
Anons ne yapıyorsun?
Ona söyleyeyim tamam mı?
Ya şimdi muhtar ema anons laqa tabavi nabim.
Ara kapalı, ara kapalı muhtar yünlerim ne oluyor?
O zamana denk gelmiş.
Ya anladın mı?
Ne öyle ne öyle.
Ya ara kapalı yükür, aparo başı sisteme koydular.
Ali Türk oğlum kağıt oynuyor.
He.
Ali bankı bu Selman Gülçiçek'in Kur'an'ı var. Ali Bey maçı bu mu? Ben duymadım.
Ya kapının kola da biraz ağır ya.
O şey şu muhtar aparo kır düzeni. Onu o kır düzeni.
Tamam, muhtar da profesyonel oldu.
He. O gerçekten tek banka.
Tek tek anlatıyor.
Tek tek anlatıyor. Ara kabayı banko. Bu bahsede şey var. Çay bahçesi bilmem ne. Herkes oraya toplanıyor.
Şimdi sesim yaklaşsın, ben bunu paylaşırım.
Eyüp diyen He.
Eyüp.
Eyüp bu çöpleri dağıtmayın bu çöplerinizi götürün biz onlara koyun.
Ben hep Karakaya'da
Onu duymadın mı?
Ya o birinin diyese gelir o meyve dersi o çöp altında ve gel ki biz millete dedi bu çöpleri meydana atmayın. Çöp bidonu burada var.
Doğru söylüyorsun.
Nana kapak ver, kapak ver.
Böyle Bak orada bidon boş bidon atmamışlar dışarı atmışlar.
Bir de kapağı kapağı gibi pasif.
Ben söyleyeyim ben çöp onu atarsa topluyor ve çöp bir top bidonu olur mu?
Cevap, cevap, cevap.
Ne cevap?
Köpekler, kediler dağıtıyor.
Köpekler ne koptu eve şuraya.
Kapağı kapağı gibi.
Nana
Direkt yere koymuşlar ya.
Dağıtır köpekler.
Ya çöpçüler de kapağı açıyor,
Ali abi. Ya kapalı bir ya.
Kapan ne Kapan ne adamın değil.
Ya bidonu kapalı.
Şimdi biz birinci azayla muhtar arasındaki diyaloğu çekmiş olduk.
Muhtar bir türkü de.